Trabzonspor Fenerbahçe maçı sizce kaç kaç biter?
Yarım sıfır olsun, gene Trabzonspor alsın.
Golü sizce kim atar o zaman?
Onu kim alacak? Vallahi Enes atar, Trageze atar, Visca atar, bir tanesi atar. Yaradana sığınıp atacak golü.
Bize Trabzon alır yani. Niye almam? Bak Trabzonspor.
Kimden gol bekliyorsunuz?
Ben bir tanesi aslında hangisi atarsa atsın yani.
Trabzonspor Fenerbahçe maçı sizce kaç kaç biter?
3-1 biter.
Golleri sizce kim atar?
Umut atacak bir tane. Bir tane Pepe atar. Yani üçüncü de sürpriz olsun, stoperlerimizden biri atar bence.
Bence Trabzon yenilir gibi <laughs> geliyor bana. Trabzonsporluyum ama bilmiyorum.
Vallahi iki ihtimalli maç. Bana göre 1 veya 0 biter. Ama büyük bir ihtimalle de biz maç alacağımızı düşünüyorum. Çünkü Yani gol herkes atabilir yani orada.
Kimden gol bekliyorsunuz?
Oynayan herkes atabilir yani. Bir duran top olur, savunmadaki stoper gelip atar. Hücumcu atar. Herkes atabilir yani.
Trabzon 2-0 yenecek.
1-0 maçı alır hanımefendi. 1-0 bizim o.
Gol sizce kimden gelir?
Vişne'den gelir. Başka kimseden olmaz.
Fenerbahçe Trabzon maçı. Trabzon yani zor bir maç. Ben beraberlik diyorum ona.
Peki kimden gol bekliyorsunuz?
Beraber yok, 0-0 gol olmayacak maça.
Trabzonspor 2-1 alır maç. Bir tanesi Treze, birini de Pepe atar.
Trabzonspor 1-0 yener.
3-0 biter hanımefendi. Trabzon almasını istiyorum.
2-0 net.
Golleri kim atar sizce?
Trezeguet, Pepe.
Bence Fener yener ya. Ben bir Trabzonluyum. Yaklaşık 5 yıldır maçlara gitmiyorum. Çok koyu bir Trabzonsporluydum ama şu anki çekişmeye baktığınız zaman Fener şampiyon olsun.